Sizlerle delirmiş ormanı eskisi gibi yapmak part beş, he yani o kadar yani kanalın vazgeçilmez serilerinden biri oldu. Bu neyse. Arkadaşlar bakın. Bun bakın girer girmez şöyle bir şey buldum. Bu gerçek kaçarı bir matıp çölü. Ama ondan önce ondan önce Kalıvadi'ye gidip o kralı yeneceğiz. Yani G G ilk kralını. Ama dur biraz kendimle savaşım. Tamam tamam. Neyse arkadaşlar, bu da mikrofonum kötü olabilir, özür dilerim. Neyse. Şimdi Kar Vadisi'ne gelip önce Geyiği yenmemiz lazım. Kral geyiği. Ben nedense girer girmez bir atıp çölünü açtım. Ve bu son yer yani. Öyle diğerleri gibi değil. Yani çünkü bize dediği son yer. Ya biliyoruz biliyoruz okuduk. Değil mi arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar bunun için öncelikle şuralardan tırmanıp parkur yapmamız gerekiyor. Ya şu dönen şeylerle uğraşmaktan bıktım ya. Uğraşmayacağım bugün. Neyse. Şuradan geçecek. Ha, tam tam çözdüm çözdüm. Hemen. Bakın hemen. Bak bak bak. Oy parkur prosu hadi. Ne, ne yapacağım buradan? Puanı burada gösteriyor. Gösteriyor. Oy parkur prosu hadi. Ne? Hem puzzle puzzle. Nasıl, nasıl nerede? Ne yapacağım? Lan ne yapacağım? Oğlum nereden nereye nasıl yapacağız? Abi dur, ben bunu işte daha bilmiyorum. Ha, anladım. Bak şunu şöyle götürüyoruz. Sonra şu var ya şöyle, şu da şöyle ve şu kraliçeyi yanlış hatırlamıyorsam, yani anlamazsam şuraya gidecek ve bizimkiye şöyle götüreceğiz ve şuraya. Adam bu değil, bu değil. Geç. Götür şunu. Ve kraliçeyi buraya koyacağız değil mi? Evet. Altı var bir de ya. Altını da şuraya koyacağız. Oy oldu tamam. Sonra ayağı koyacağız. Tamam şimdi Şuradan da bir ayıcık var. Kaplumbağa var. Yanında da arı var. Tamam buldum buldum. Çözeceğim tamam çözeceğim dostum. Tamam dostum. Merak etme. Sizin çoğuna şimdi şöyle koyalım. Ha anladım. Bu parkur biraz kafayı yoruyor ama anladım. Şöyle şimdi şunun üstünde alı olacak. Bak görüyor musunuz mu? Ama niye bunun üstüne çıkıyorum? Neyse. Şunun üstünde alı olacak. Şurayı. Ee, alıyı da sonra şuraya koyacağım. Koy şunu şuraya. Koy şunu. Koy. Şimdi nasıl koyacağım alıyı? Adamın. Ha tamam anladım. Şunu şöyle koyacağım değil mi? Oldu mu? Oldu mu? Oldu. Cık oldu. Şimdi bundan sonra sonun işte. Şunu şöyle koyacağım. Şunu şöyle koyarsam. Bu çözüyorum. Şunu şöyle koyarsam. Ay şu an şuraya gideceğim. Ya. Her şey bozuldu. Bozdum biraz. Ha, tamam. Sonra ne yapacağız? Yok ben benim şurayı açmam lazım bir şekilde. Ama nasıl işte ya. Yok benim bir şekilde şurayı açıp şurayı. Yok şurada bazı olacak. Tamam çözdüm çözdüm çözeceğim. Şunu şimdi şuraya koymamız lazım. Nasıl? Nasıl koyacağız ki? Hem anladım. Dur şöyle mi?
Ali saat söylesene.
Hı, tamam sonra şunu şöyle.
Hani.
Ah, abi saat öyle. Dur. Arkadaşlar benim saat oldu da tamam. Şimdi işte bir şey eksik burada. Bu butona basık. Giden şey. Ha var var var. Daha yapmamışım. Koy şunu şuraya. Şunu şuraya koy. Bak. Koyuyorum şunu şuraya. Sonra şunu şuraya götürüp şunu şuraya koyacağım. Okey. Şimdi şundası zor. Nasıl yapacağız onu? Bu şekilde şunu koymamız lazım. Şurayı şunu. Aa. Ya. Buton. Yok ben. Yok ben bu bulacağım bulmacayı ya altıncı bölüme bırakacağım. Çok zor. Ancak çok zor, özür dilerim.
Ya. Tam şu amcanın. Ta nerede lan? Nerede oğlum? Lan nereye? Yok şurasından şuraya da ne işaretliyor? Tam bizim geyik kralın oraya gideceğiz. Bu bölüm geyik kralı öldürmek, öldüreceğiz ama yani ondan emin olun. Öldüremezsek de altıncı bölüm. Puzzle işleminde yedinci bölümünü bırakırız. Geyik kral bozuk. Neyse koş. Koş geyik kral görmeden. Evet. Lan nereye? Hop. Ya. Yok oluyordu. Bir survivor. Bu sokmuş. Şimdi üste gitmemiz lazım. Hı. Lan burası ne? Hop. Amına kodumaydı. Lan hey seni nasıl hapsettiler buraya, kurtaracağım seni. Bu. Hayır. Koca. İşte meşgul etti. Şimdi, şimdilik saldırılarına kaçınalım. Saldırılar saldırmadan önce bitkin düşmesini bekliyorum. Şu ana karşılaştığımız ikinci bok. Gel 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 gel. Ne oldu? Hop. Lan. O. Hop. Ya. Çözeceğim çözeceğim tamam çözeceğim. Hemen ben şu yetinin oraya gidiyorum. Yalnız yeti de baldan etkilenmiş sanırsam. Hop bak bir. Bir. Tamam tamam. Bak şuraya da yeni bir adam. Lan bu ne biçim ayı? Adam konuşmayı bilmiyor. Ben de İngiliz yani bir yani ayı gibi bir şeyler dedi. Lan nasıl çevirmişiz ya, neyse. Süper bir Adventure. Yani Süper Ayı'nın macerası. Dur, Geti'yle kapışacağım. Geti'yle kapışacağım. <coughs> Bana yasaklı bir yer vardı, neresi? Koca ayağın yeri. Hop çek lan. Kör. Kör lan. Kör ay. Kralı. Koca ayak. Tamam koca ayak anladık. Tamam. Koca ayak dalı. Ha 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 ha. Ne oldu? Uy.
Değiyordum bak. Tamam. Yeti'yi yeneceğiz. Tamam, Yeti de baldan etkilenmiş. Yeti de baldan etkilenmiş. Ab değdi. Al şunu. Oy bak fena dodge'ladım. Fena dodge'ladım, gördünüz mü? Ne oldu Yeti? Şaşırdım be. Ali'nin yedi olacak buradan sonra. Bundan sonra Ali'nin. Tamam çözdüm. Yuh ayı. Abi ya beş dakika yapma bari. Bak video süresi. Ondan bu, bu gerçeği de anca edin. Ya yedim. Yendim pardon, yedim ne? Oo. Mor. Nasıl? Nasıl? A, a, am, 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 a. Mor yet. Mor ay. Moray mo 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 mor bir ayı mı gördüm ben az önce? Hikayenin başında bize ne demişti? Ay, baldan etkilenmeye tek ayılar da o yüzden ayıları hapsetti demişti. Peki o mor ayı kim? Arkadaşlar bu gizemi de yağmalaştırdım. Bu çok fazla yolda. Ama da şu parkuru önce hemen yapmak istiyordum. Hangi başlıymış? Lan. Oha! Lan o kadar X P mi ölüyor? Bak sen parkur buraları yapabiliyor sadece burada. Girişe yakınsam. Ya tek zeki siz değilsiniz abi.
Lan enayi miyim lan ben? Sık ya. No. Neyse arkadaşlar. altıncı bölüm pardon yani yedinci bölüm pardon altı altı yedi pardon işte beşinci bölümde görüşürüz. Kendi pardon işte beşinci bölümde görüşürüz. Yalnız arkadaşlar bu bir ayı. Neyse bir Türk çölünü mekanını göstereyim bari. Bir Mutup çölüne, bir Mutup çölü. Neresi şimdi? Bir Mutup. Bir Mutup, bir Mutup, bir Mutup. on iki kişi. Ben şu an on kişi kullanmışım. Ya tam şurası. Arkadaşlar ag aga yani neyse bana bak bak bak. Oğlum bu ne? Lan böyle ayı mı olur? Tövbe tövbe. İlk başta boss sandım. İçeri girmeden de boss yap. Fight yani garip oldu. Abi çok garip lan. Bakın en yani gelişi en geniş en geniş yer. Baksana şurada ayı, ayı var. Kesin bu ayı benim heykelimdir. Baksana benim kadar şişmiş kafası. Bak bak onun kafası bir de benim kafam. Aynı göz değil mi gözlerimiz? Kesin benim ya. Kesin. Yani beni kesin bunlar yapacaklar. Yani benim zeka seviyem. Neyse. Arkadaşlar hemen göstereyim. Büyüm atıp şimdiye kadar keşfettiğimiz tüm yerlerden daha büyük bir göl. Çölün sulak kadın timsah köyünü, çöl köyünü birçok takıntı tabında belki çok Allah köyün içerisinde bir duvar örmüş gibi görünüyor. Piramitle ilgileniyorlar. Yerlilerden bilgisi çöldeki yolculuğumuz için bu motosiklet kullanacağız. Arkadaşlar burası da çok genişmiş. Neyse. Arkadaşlar bu vay. Bunun nasıl? Hayır sana buluruz.